Bugün son günü zaten kampın, ee, bir, yani bir ilk kampın son günü. Gayet güzel gidiyor, gayet güzel çalışıyoruz. Ee, genç arkadaşlarımızla beraber yavaş yavaş toparlanıyoruz. Yani gayet olumluydu, gayet, gayet pozitif bir ortam vardı. Ee, çok güzel antrenmanlar gerçekleştirdik. Ee, tabii ki daha çok koşu ve toparlanmaya yönelik antrenmanlar. Yani gayet güzeldi. Şu anda da inşallah bugün son antrenmanı bitirip e, bir iki günlük izne çıkacağız. Ondan sonra yine döneceğiz kampa. Ya tabii zaten e, Sakarya Spor gibi bir camia, e, böyle taraftarları olan bir e, camianın her zaman e, Süper Lig'de olması lazım. E, onu hak ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar e, en iyi şekilde oynayıp e, Sakarya Sporu Süper Lig'e taşımaya çalışacağız. İnşallah da sezon sonunda bunu başaracağımıza inanıyorum. Çünkü bütün e, yönetim isteği, camianın isteği bütün Sakarya halkının, taraftarının, herkesin isteği bu. Biz de bunu, e, ben de burada yani onun için geldim öncülük yapmaya. İnşallah hep beraber takım arkadaşlarımla beraber, hocamızla, yönetimimizle, başkanımızla hep beraber inşallah Süper Lig'e taşıyacağız.